Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk bakışta basit gibi görünen bir konudan bahsetmek istiyorum. Kendimize sorduğumuz sorular. Özellikle de neden ve nasıl ile başlayanlar. Bu sorular hayatımızda düşündüğümüzden çok daha derin bir etki yaratır. Kendinize neden böyleyim diye sorduğunuzda zihniniz anında cevaplar üretmeye başlar. Sorduğunuz soru ne kadar karamsar olursa zihninizin sunduğu cevaplar da o ölçüde sınırlayıcı olur. Çünkü beyin sorunun e, size faydalı olup olmadığını değerlendirmez. Sadece verilen komutu uygular ve cevabı getirir. Örneğin e, neden başarısızım diye sorduğunuzda gelen cevaplar genellikle sizi desteklemekten uzaktır. Zihniniz sizi korumaya çalışır ancak bunu yaparken özgüveninize zarar verebilir. Peki ya şöyle sorsaydınız? Neden kendimi sürekli huzurlu, mutlu ve keyifli hissediyorum? İşte o zaman bilinçaltınız size sizi güçlendiren, mutlu hissettiren yanıtlarla gelir. Çünkü deniyorsunuz, çünkü güzelliklere odaklanıyorsunuz, çünkü size iyi gelen seçimler yapıyorsunuz. Sorduğunuz her neden ve nasıl sorusu bilinçaltınızın kapılarını aralar ve o kapıdan içeri giren düşünceler yaşam rotanızı belirler. Nasıl daha huzurlu hissedebilirim? Nasıl daha çok motive olabilirim? Bu tür sorular sizi çözüm odaklı bir zihne taşır ve farkında olmadan kendinizi yeniden inşa etmeye başlarsınız. Hayat zorlayıcı olduğunda kendinize zarar veren sorular sormak oldukça kolaydır. Tam da o anlarda kendinize destek olan sorular sormayı seçebilirsiniz. Çünkü içinizdeki güç sorduğunuz soruyla açığa çıkar. Sorularınızın kalitesi yaşamınızın kalitesini belirler ve siz kendinize en güzel, en destekleyici soruları sormayı hak ediyorsunuz. Eğer bu sözler sizde bir farkındalık oluşturduysa, belki de o farkındalığı büyütme zamanı gelmiştir. Kendinize nazik davranın. Hayatınızda olmasını istediğiniz her ne varsa o cevapları alacağınız sorular sorun. Cevaplar zaten sizde. Sevgiyle kalın.